Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte renk körlüğü testi yapacağız. Yanlış duymadınız. Renk körlüğü testi yapacağız. Ben size iki dakika şurayı bir okuyayım ve renk körlüğü testlerine başlayayım. Renk duyusu gözün retina tabakasında yer alan konilerle oluşmaktadır. Genellikle doğumsal olarak bu hücrelerin renk algılamadaki yetersizlikleri sonucunda kalıtsal renk körlükleri ortaya çıkmaktadır. Bunları birçok yöntemle ortaya çıkarmak mümkündür. Bunlardan birisi aşağıdaki testtir. Kişinin bu renk levhalarındaki rakamları doğru şekilde algılaması gerekir. Aksi takdirde renk körlüğünden söz edilebilir. Bu test renk körlüğünün teşhisinde kullanılırsa da asıl teşhis ancak detaylı göz muayenesi aracılığıyla konulabilir. O zaman şimdi renk körlüğü testimize başlayalım. Ben burada 12 görüyorum. Renk körü olanlar ve normal görenler de 12 görürler. Yani renk körü değil. Ben burada biraz zorladığımda 5 görüyorum. Normal görenler 5 olarak görür. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey göremezmiş. 1. Ben burada 1 görüyorum. Evet, 1 veya 7. 1 veya 7 arasında kaldım. Normal görenler 7 olarak okur. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey göremezmiş. Ben burada 16 görüyorum. Normal görenler 16 olarak görülmüş. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey göremez. Sizin de görüşlerinizi alacağım. Normal görenler 73 olarak görür. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey göremez. Ben 78 ve 73'ün arasında kaldım. Kırmızı ve yeşil renk körü olanlar 5 olarak görür. Normal görenler hiçbir şey okuyamazlar. Ve evet, ben de hiçbir şey okuyamadım. Burada hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Kırmızı ve yeşil renk körü olanlar 45 olarak görür. Normal görenler hiçbir şey okuyamazlar. Ben hiçbir şey okuyamadım. Ben burada 26 görüyorum. Net bir şekilde 26 görüyorum. Renk körü olanlar 2 veya 6 olarak görürler. Normal görenler 26 olarak okurlarmış. Evet, biz normal görüyoruz. Renk körü olanlar 2 veya 4 olarak görürler. Normal görenler 42 olarak okur. Ben 42 olarak okuyorum. Evet. Şu ana kadar hiçbir yanlışım olmadı. Burada ben 3 görüyorum. 3. Evet, 3 görüyorum. Kırmızı yeşil renk körü olanlar 3 olarak mı okuyor? Normal görenler 8 olarak. Aslında biraz zorladığımda 8 gözüküyor ama 3 de gözüküyor. Ben 8 demek istiyorum. <laughs> Kırmızı yeşil renk körü olanlar 79 olarak görür. Normal görenler 29 olarak görür. Ben 29 okuyorum. Ben burada 5 görüyorum. Net bir şekilde 5 görüyorum. Kırmızı yeşil renk körü olanlar 2 olarak okur. Normal görenler 5 olarak. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey göremez. Burada ben 3 görüyorum. Evet. Burada ben 3 görüyorum. Kırmızı yeşil renk körü olanlar 5 olarak okur. Normal görenler 3 olarak görür. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey okuyamaz. Burada ben 15 görüyorum. Çok net bir şekilde 15 görüyorum. Kırmızı yeşil renk körü olanlar 17 olarak okur. Normal görenler 15 olarak görür. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey göremez. Burada ben net bir şekilde 74 görüyorum. 71 de olabilir. Ama şöyle biraz yeşillik var. 74 oldu. Kırmızı ve yeşil renk körü olanlar 21 olarak okur. Normal görenler 74 olarak görür. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey göremez. Normal görenler 6 olarak görür. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey göremez. Ben burada biraz ama biraz zorladığımda, mesela gözümü böyle kısıp açtığımda 6 görüyorum. Evet, zorladığımda 6 görüyorum ben de. Burada ben 45 görüyorum. Birazcık zorladım ama 45'e yakın bir sayı görüyorum. Normal görenler 45 olarak görür. Tüm renklere karşı renk körü olanlar hiçbir şey göremez. Bir başa döndük. Tamam. Bu göz testimiz bitti. Tamam. Ben bu formu doldurmayacağım. Arkadaşlar siz de sonuçlarınızı nasıl çıktığınızı bana söyleyin. Yorumlara yazabilirsiniz. Lütfen yorumlara yazın ve ne olursunuz bu videoyu beğenin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, izlemeyi ve yorum atmayı unutmayın. İstek videolarınızı yorumlara yazın ve ne gördüğünüzü aşağıya lütfen yorumlar kısmına yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.